Meram Yaz Spor Okulu öğrencileri Genç Komek'in Dutlu Meram Millet Bahçesi'nde düzenlediği eğitim ve oyun kampı etkinliğine katıldı. Öğrencilere eşlik eden Belediye Başkanı Mustafa Kavuş çocuklarla sohbet ederek eğitimlerine katıldı, onlarla birlikte oyunlar oynadı.
Hazır mıyız? Çekiyorum. Olmadı. Bir daha. Çekiyorum. Olmadı. Bravo. 2-1 öne.
Çocuklar eğitim ve eğlencelerine neşe katan Başkan Kavuş'a teşekkür ettiler.
Çok eğlendim. Yaz okulu acayip güzel. Hem etkinlikler hem öğrenmeler. Bence herkesin gelebileceği bir yer.
Tekvando'ya gidiyorum. Eğlenceli ve güzel oluyor. Hem eğleniyorum hem yetenekler öğreniyorum. Güzel oluyor.
Ama voleybol ben hiç oynayamıyordum. Şu an çok güzel oynuyorum. Yani voleybolcu olmak da isterim. Okulda da kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Genç Komek'in Dutlu Millet Bahçesi'nde düzenlediği eğitim ve oyun kampında çocuklar ve gençlerle buluşan Başkan Kavuş, Yaz Spor Okulu öğrencilerimizi Dutlu Millet Bahçemizdeki oyun kampında ağırlayan Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyorum. Çocuklarımız sadece bu şehrin değil tüm ülkenin geleceği. Bu sebeple onların en iyi şekilde yetişmeleri, mutluluk ve sağlık içinde büyümeleri bizler için çok önemli. Bu hedef doğrultusunda Konya Büyükşehir Belediyesi önderliğinde ve örnekliğinde çocuklarımız için birbirinden değerli pek çok etkinlik düzenliyor, projeler üretiyoruz. Spor okulları da bu çalışmaların en etkin ve en faydalı meyvelerinden biri oldu. Onların yaz tatillerini tabletten, telefondan bir nebze olsun uzak, spor yaparak, yeni dostluklar kazanarak ve doğayla iç içe vakit geçirmelerini sağlıyoruz, dedi.
Tabii canım.